Bunlar sampirler.
Bunlar festival.
Remzi abla ilgileniyor da Uğur Bey. Onu bir soracağım. Tamam. Bu bulunduğumuz serada yaklaşık 15 dönüm topraksız çilek üretmekteyiz. Bu çilek toprakta üretilen çileğe göre 4 kat daha fazla verim elde etmekteyiz ve aroma olaraktan daha yoğundur. Biz direkt olarak üretim üretim etkilerini verdiğimiz için bu çileğin hem dayanıklılık hem de raf ömrü açısından daha uzun olduğunun denemelerini yaptık. Ve aroma olarak da yoğun olduğu için ve renk olarak daha yoğun olduğu için en çok tercih edilen çilekler içindedir.
Yani bu mesafenin falan teknik olarak bir şeyi var mı?
Yani hem hasat açısından kolaylığı için bu ürünler biraz daha yüksekte oluyor ve uzadıkça aşağıya doğru sarkmakta ve bu şekilde kolaylıkla hasat edilmektedir. Şu an piyasa fiyatı 12 lira olmakla beraber yani bu topraksız tarım da daha bir farklıdır. Yani piyasa fiyatından yaklaşık 3 ila 4 TL arasında bir piyasa fiyatında farklılık oluşmaktadır.
İhracat.
Evet, şu an hali hazırda Rusya ve Kazakistan taraflarına ihracat yapmaktayız. Haftada en az 3 kere bu ürünlerimizi göndermekteyiz. Biz bu çileklerimizi şalelere toplamak yerine viyol olarak adlandırdığımız tek tek bu ürünlerin dizilerekten oluşan bir kase de ürünlerimizi satmaktayız. Yaklaşık market fiyatı 10 TL civarındadır. Bu sayede şale dışındaki bu viyole yerleştirdiğimiz ürünler birbirine temas etmeyerek daha uzun raf ömrüne sahip oldu. Yani yaklaşık 5-6 gün civarında çilek daha hassas ürün olduğu için birbirine sürtmesi ve deforme olma sonucunda ürün daha çabuk zedeleniyor ve üzerinde iz bırakıyor. Ama bu sayede birbirine temas etmeyerek 10 güne kadar dayanıklılığı mevcuttur. Havada toprağa temas etmeden yetiştirilen çilekler sosyal mesafeli paketlerde satışa sunulmakta.
Şimdi o şey.
Sallandığı için birbirlerine değmiyorlar. Toprağa da değmediği için dayanıklı.